Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle iftar sofralarınızda e, hoşaflar eksik olmuyor, kompostlar eksik olmuyor. Bademli hoşaf yapmaya ne dersiniz diyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif ve enerji topları yapalım istiyorum. Bir kahve yanında, e, çayın yanında tüketebileceğimiz, çocukların da çok seveceği güzel bir aparatif diyorum. Bir küçük kase üzüme ihtiyacımız var. Bir küçük kase incir doğrayalım. Bir küçük kase yine e, kayısı olacak. Onu da doğrayalım. Bir kase badem, tuzsuz ve kabuğu soyulmuş olmalı arkadaşlar. Bir taşım kaynatalım e, kabuğunu soymak için bademlerin. Bir su bardağı şeker, e, bir parmak eksik olursa e, tadını da ayarlamış aslında olabilirsiniz. Artırmak, azaltmak sizin elinizde. Bir buçuk litre su koyalım. Kireçsiz olursa güzel olur. E, içerisine üç dilim limonun kabuğunu e, atalım arkadaşlar. Suyu hazır su, yani kireçsiz su kullanırsak güzel olur arkadaşlar. Limon kabuğunu da doğradım, attım. otuz dakika kadar kaynatıyoruz. Sonra servis kaselerine alıyoruz. Üzerinde köpükler oluştuğunda temizleyelim. Güzel bir görüntü olsun. Servis ederken içerisinden limon kabuklarını alıyorum.